Gençler, sizlere başarılar. Değerli takipçiler, A B C dik üçgeninde mevcut açı dağılımından A C D açısını saymaya çalışacağız. Görseldeki açılara baktığımız zaman neler var onu incelemeye çalışalım. Bir adet on sekiz var. otuz altı var ki bu artık iki tane on sekiz demektir. elli dört var ki bu da üç tane on sekiz demektir. Demek ki biz işte on sekizlerden ikizkenar bir üçgene geçebiliriz. Devam o ki eş doğru parçaları var. D C ile A B eş doğru parçalarıdır. Biz çizime sezgisel olarak iki on sekiz otuz altı yapar. Buradan ikizkenar üçgenler, özel üçgenler kurabiliriz düşüncesi ile şöyle başlayabiliriz. D köşesinden B C'ye bir kesen çizerek taban açıları on sekiz derece olan bir ikizkenar üçgen şöyle planlamaya çalışıyorum. Renklendirmeye çalışıyorum bunu. Buraya bir isim verelim artık. Burası E noktası olsun. Kurduğumuz E D C üçgeni taban açıları on sekiz derece olan bir ikizkenar üçgen olarak planlandı. iki on sekiz toplamı E dış açısına yazıldığında burası otuz altı olur. Bu defa da E D E P üçgenine bakalım. Bu da artık yeni bir ikizkenar üçgen olmuştur. Yani D'yi B'ye birleştirirken bu da renk olarak kırmızıyı alması lazım. Bu kez de şunu yapabiliriz. D C ile A B'nin eşit olduğunu gördüğümüzden dolayı E D C üçgenine eş olacak şekilde şuraya yazmaya çalışayım çözüm inşasını. E D C üçgenine eş olacak şekilde bu E D C üçgenin eşini A B D üçgenin içine kopyalayarak eşini çizebiliriz. Yani oraya ne diyelim artık? F A B diyelim. F A B üçgeni çizebiliriz. Peki F noktası temsilen şurada bir yerde. F noktası burada temsilen bir yerde. Aynı renkleri kullanmamız gerekir. Orada A F ile F B eşit olmuşlardır. Taban açıları on sekiz derece olan bir ikizkenar üçgene çalışıyoruz. Şunlar on sekiz olmuştur. Peki iç açıları yazmaya çalışırsak şimdi on sekiz, on sekiz, otuz altı demek ki şuradaki geniş açı yüz kırk dört derecedir. Peki şurada E D E P üçgeninde iç açıları çalıştığımız zaman otuz altı, otuz altı, yetmiş iki, tepe açısı yüz sekiz derecedir. Peki bu sayede e, şunu görmüş oluyoruz. Artık A F ile de e, F B eşit olduğundan dolayı bu kez B D F üçgenini gene e, ikizkenar üçgen olarak görüyoruz. elli dördü parçalarken parçalardan biri on sekiz olduğuna göre geriye kalan açı miktarı otuz altı olmuştur elli dördün parçalanışından. Bu defa D'yi F'ye birleştirmemiz halinde orada da bir ikizkenar üçgen kurmuş ve görmüş oluyoruz. Ancak burada şöyle bir ayrıntı da var. E D F noktaları Açı dağılımından lineer geliyor. Bunu ezbere söylemiyoruz. Açılara çalıştığımızda, yani D'yi F'ye birleştirmemiz halinde D'yi F'ye birleştirmemiz halinde bağımsız olarak B D F üçgenine baktığımızda B D F üçgeninde tepe açısı otuz altıdır. Tabanlarda yetmiş iki olması lazım. Peki o halde yüz sekizin bütünleri yetmiş iki, yetmiş ikinin bütünleri yüz sekizdir. Demek ki burada yüz sekiz ve yetmiş ikilerin toplamı, yetmiş ikinin toplamı yüz seksen yaptığından dolayı E D F noktaların doğrusal olmasını böyle söylemiş oluyoruz. Rastgele söylemiyoruz. Peki şimdi çizimlere devam edelim. Bu kez de B D F üçgeninde şu yetmiş ikiyi buradan kaldırarak çizimlere devam etmek istiyorum. Orada yetmiş ikinin olduğu aşikar. E, A F doğru parçasını e, işte E B'yi kesecek şekilde uzatıyorum. Amacımız gene özel üçgenlere girebilmek, çalışabilmek. Burada kesim noktasına G diyelim. Şöyle düşünelim şimdi. yüz kırk dördün bütünleyeni otuz altıdır. Yani şuradaki G F B açısı otuz altı derece gelecektir. Oysa ki burası toplamda yetmiş iki idi. yetmiş ikinin parçalarından biri ne olmuştur? otuz altı olmuştur. Bu kez biz yeni bir G B F üçgenini kurmuş oluyoruz. Yani G B F üçgeni artık tabanda iki otuz altıdan yetmiş iki var. Bu da otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki açılı bir üçgendir. Peki. Burada eşkenarları biz aynı renklerle modellememiz halinde yine G F B üçgenindeki eşkenarlardan dolayı şuraya eşit sembolünü, kırmızı sembol koymalıyız. Bunlar aynı renkli renkte, aynı uzunlukta kenarlar. Dolayısıyla açı dağılımına devam ettiğimizde E G F üçgeninde iki otuz altının toplamı şurada yetmiş iki olduğunu zaten görüyoruz. Peki artık şunlara bakalım şimdi. Burada ikizkenar üçgen olarak birçok ikizkenar üçgen kurduk. Bunlardan birisi şudur. E B F üçgenidir. E B F üçgenine baktığımızda bu ikizkenar üçgen otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki açılı bir ikizkenar üçgendir. F G B'yi zaten kurduk. Ve yine E F G'yi taban açıları otuz altı olan bir ikizkenar üçgen olarak kurduk. Kenarları ben özellikle parametrik olarak isimlendirmek istiyorum. Mesela e, temsili olarak E C uzunluğuna K birim demiş olsaydım. Yani şurası K birim olmuş olsaydı E D de K birim olurdu. Peki eşliklerden gelen kenar uzunlukları gene K türünden yazıldığında şunları yazmak mümkündür. Artık E C'ye eşit olan bütün kenarlar e, K türünden K birim olarak yazılır. D B uzunluğunda da K birimi yazdık. Dikkat edecek olursak şunu görebiliriz artık. Burada boyayarak ön plana çıkartmak istiyorum. Şu sarıyla boyamış olduğum üçgene bakalım şimdi. Bu üçgen E G F üçgeninde ikizkenar üçgendir. Onu buraya yazmaya çalışalım. E G F üçgeninde taban açılar otuz altı olduğundan dolayı E G doğru parçası ile G F doğru parçaları eşit olmuşlardır. Yani biz artık e, G F'yi K birim göstermişiz. Bu da K birim olacaktır. Devam o ki bu kez yine kırmızı rengi kullanarak biz e, E G'ye de kırmızı rengi verip şuraya da kırmızı rengi verip eşit sembolünü koyabiliriz. Buradan zaten özel yapıları görmek zor olmuyor. K'ları kullanarak şimdi burada K birim dememiz halinde artık soru bitmiştir. Dikkat edecek olursak şimdi de A G C üçgenine odaklanalım. A G C üçgeninde işte A G'nin değeri A G'nin değeri K cinsinden iki K yapar. G C'nin değeri de K cinsinden iki K yapar. Devam o ki artık A G C üçgeni soruyu bitiren e, üçgen olmuş oluyor. Peki o zaman renklendirecek olursak şurada e, kırmızıya çizmeye çalışalım. Şuradaki açıya baktığımızda bu açı toplamda e, x artı on sekiz gelmiştir. İkizkenar üçgende e, çalıştığımıza göre o halde şuradaki bilmediğimiz C A G açısı da x cinsinden x artı on sekiz gelmiştir. İki iç açının toplamı artık dışa yazılacağından dolayı direkt şunu söyleyebiliriz artık. E, x artı on sekizlerden ikişer tanesi, iki tane x artı on sekiz yetmiş iki yapar. Bir tanesi otuz altı yapar. X artı on sekiz otuz altıdan x'in değerini on sekiz derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Umarım anlaşılmıştır. Başarılar gençler.